Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere L F S'de F X O drag ayarını göstereceğim. Garajımıza geçelim. Fren gücü iki bin altmış iki, fren dengesi ön yüzde yetmiş. Buradan süspansiyona geçelim. Süspansiyon bu şekilde. Dönüş otuz derece, teker paralelliği yüzde elli, rot sıfır nokta sıfır, arka rot sıfır nokta bir. Diferansiyel bu şekilde. Aracımız dört çeker, yoksa zapt edilmiyor. Ön, arka, ön kilitli, arka viskoz, ortada viskoz. Sağ alt bölüme çok dikkat edin. Burayı tamı tamına yapın. Birinci iki bin üç yüz yirmi göremiyorsanız. İkinci bin yedi yüz on üç. Üçüncü sıfır nokta sekiz yüz yetmiş üç. Öbürlerine zaten gerek yok. Ki ikiye bile atamıyorsunuz zaten. Lastiklerimiz de bu şekilde. Michelin, yol süper. Yolcumuz yok. Track'ımıza geçelim. Engine C C min sekiz bin, Engine C C max on iki bin, en düşük silindir bir, en yüksek silindir on iki, torkumuz bir nokta altı, gücümüz sıfır nokta beş yüz doksan dokuz. Daha hızlı gitsin diye altı yüz doksan dokuz falan yapmayın. Ayarımız bozulur. Viteslerimiz on on. Idle'ımız yüz dört nokta yetmiş bir. Ağırlığımız sıfır nokta on beş. Drivetrain yani çekişimiz A W D olmalı. A W D dört çeker. Turbo speed sıfır nokta altı. Buradan Write Values diyelim. Bir de test edelim ve videoyu bitirelim. Şöyle başlayalım. Birinci viteste yol olsa yedi yüz yirmiyi sekiz yüzü bile görür yani. Öyle bir ayar. Gördüğünüz gibi arabamız zaten yerinde duramıyor. Arkadaşlar Logitech G yirmi dokuz ile oynuyorum. İnşallah yani abone olursanız ileride Logitech G yirmi dokuz ile de videolar gelecek. Neyse şimdi yapıştıralım. iki yüz, iki yüz kırk. Aa, çimlere girme. Ya burası olmadı. Şöyle şu baştan bir daha devam edelim. Şimdi durmayacak. Buradan buradan böyle frenleyelim.
Evet, buradan bu şekilde yapıştıralım. yüz yirmi, yüz altmış, birinci vitesteyiz tabi. iki yüz, iki yüz kırk. Aa, patinaj çekti. iki yüz kırk, iki yüz seksen, üç yüz yirmi, üç yüz altmış, dört yüz kırk, dört yüz seksen, beş yüz yirmi, beş yüz altmış ki yol olsa sekiz yüzü bile görür. Daha beş bin devirde çünkü. Neyse, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.